Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için güncel fiyatlı, yeni fiyatlarıyla temizlik ürünlerini göstermek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi temizlik ürünleri var, ne gibi fiyatlar var hep beraber görelim. İlk önce şöyle bebek bezlerinden başlamak istedim. Bakın şöyle Jeneville markasının bebek bezi 5 numarası 32 adet var. 6 numarasında ise 30 adet var. Şöyle 4 numarasında ise 44 adet var. Ve 3 numarasında ise 50 adet var. Ve burada ise 2 numarası var. Bunda da 60 adet var. Fiyatları da standart 74 lira 50 kuruş. Hemen burada ise yeni doğanlar için var. Bu da böyle 40 adet var içerisinde. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Ve burada ise bakın şöyle Family markası Family olarak geçiyor. Şu şekilde ıslak havlusu. 100 adet var içerisinde. Fiyatı ise 14 lira 75 kuruş. Hemen burada ise yine Jinivini markasının şöyle üçlü bu şekilde göstereyim. Islak havlular var. Her bir paketin içinde 60 adet var. Toplamda 3 paket. Fiyatı ise 23 lira 50 kuruş. Ve Ivory markasının bakın şöyle cep boy ıslak mendillerinden var. 3 paket. Her bir pakette 15 adet var. Fiyatı ise 5 lira 50 kuruş. Ve burada ise Jinivini markasının bebek bakım örtüsü var. 10 adet var içerisinde. Fiyatı ise 15 lira 25 kuruş ve 60'a 90 santim olarak geçiyor ölçüleri. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle peçeteler var. Şöyle Blue markasının servis peçetesi 200 adet var içerisinde. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Ve hemen şuna da bakalım. Bu da fiyatı ne kadarmış? Bu da Blue markasının bakın şöyle bir peçetesi var. 200 adet var. Bunlar gerçekten büyük ve kaliteli de görünüyor. Fiyatı ise 13 lira 50 kuruş fiyatı. Ve EcoSoft markasının şöyle 200'lü peçeteleri var. Böyle mavi renginde. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Ve yine şöyle Blue markasının şöyle yüzlü peçeteleri var. Şöyle göstereyim sizlere de. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Burada ise yine Blue markasının şöyle mini cep mendillerinden var. 10 adet, fiyatı ise 7 lira. Şöyle bu şekilde. Hemen burada ise Bilmatik var. Multi Emzin şöyle 5 kiloluk 33 yıkama. Fiyatı ise 75 lira 50 kuruş. Hemen Artmatik var. Bu da 5 kiloluk 33 yıkama. Fiyatı ise 65 lira 50 kuruş. Fiyatlara gerçekten zam gelmiş. Bilginiz olsun. Böyle Artmatik böyle renkler için, bir de şöyle beyazlar için olanı var. 8 kiloluk bunlar. Şöyle göstereyim. 53 yıkama. Fiyatları ise 89 lira 50 kuruş. Artmatikler. Hemen burada ise bakın Peros var. Peros'un böyle göz alıcı beyazlar ve böyle canlı renkler için olanı var. 8 kiloluk 53 yıkama. Fiyatları ise hemen şöyle göstereyim sizlere. 83 lira bunların fiyatları da. Hemen burada ise alo var böyle. Bu da böyle 6 kiloluk 40 yıkama olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise 76 lira. Hemen burada ise Bingo var. 8 kiloluk. Bu da fiyatı ise 89 lira. Bakın bu da 53 yıkama. Hemen burada ise Omo var. Bunlar da 1,5 kiloluk ve 10 yıkama oluyor. Şu şekilde renkler ve böyle beyazlar için olanı var. Fiyatları 35 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Omo'ların böyle kaç kilolukmuş hemen bakalım. 5 kiloluk 33 yıkama bu da. Fiyatı ise ne kadarmış hemen bakalım. 86 lira 50 kuruş ve Bingo var böyle yumuşatıcı Bingo Soft Sensitive olarak geçiyor. Fiyatı ise 36 lira 75 kuruş. Hemen burada Bulut markasının konsantre yumuşatıcısından var. 22 lira 50 kuruş. 1,5 litrelik bir ürün. Ve hemen burada ise bakın şöyle Yumoş var. Yumoş Ekstra Orkide olarak geçiyor bu. 1440 milimlik. Fiyatı ise, fiyatını şu an maalesef göremedim. Görürsem mutlaka söylerim. Şu an fiyatı yok. Şöyle bakın. Bu da böyle hanımelli. Şuradaymış fiyatı da. 45 lira 50 kuruş. 1440 milimlik fiyatları gerçekten çok yükselmiş arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Fiyatlara böyle zam gelmiş. Yumoş var tekrardan. Şöyle sıvı çamaşır deterjanı siyahlar ve renkler için. Bu da ne kadarlıkmış? 2520 milimlik, fiyatı ise 53 lira. Ve hemen burada Perwoll var. Böyle siyahlar ve renkler için. Bu da 3 litrelik ürün. Fiyatı ise 45 lira. Hemen Perwoll var yine 4 litrelik böyle yünler ve narinler için sıvı çamaşır deterjanı 55 lira fiyatı. Ve hemen burada ise Rinsolar var. Böyle siyahlar ve renkler için. Fiyatları ise 55 lira 50 kuruş 3 litrelik ürünler. Burada ise Bulut markasının şöyle yumuşatısından var. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Bunlar böyle konsantre yumuşatıcı. 1,5 litrelik ürünler, fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Böyle farklı seçenekleri de var bakın. Bahar tazeliği, çiçek bahçesi bu şekilde. Göstereyim sizlere de. Hemen burada ise bakın Güldal Ultra çamaşır suyu var. Böyle 1250 milimlik bir ürün. Bunun da fiyatı ise 15 lira 50 kuruş. Limonlusu var. Bir de şöyle çam kokulusu var.
Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Domestos var. Şöyle Domestos'u da şöyle göstereyim sizlere. 1250 milimlik bir ürün. Bunun da fiyatı 29 lira 50 kuruş. Diğer Güldal ise yine aynı milim, aynı ölçülerde. Fiyatı ise 15 lira 50 kuruştu. Burada ise şöyle ampuller var. Hem sarı ışık var hem de beyaz ışıklı olanlardan var. 15 lira 50 kuruş ve Koroplast pişirme kağıdı var. Bu da böyle 12 adet var içerisinde. Fiyatı ise 23 lira 50 kuruş. Ve yine böyle Protex markasının pişirme kağıdı var. 16 adet var içerisinde. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Ve burada ise streç film var. Böyle 50 metre 11 lira 50 kuruş. Buzdolabı poşeti şu şekilde göstereyim sizlere. Protex markasının 10 lira 50 kuruş. Hemen burada ise Güldal markasının yağ çözücüsünden var. Şu şekilde göstereyim. 750 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 10 lira 75 kuruş. Ve hemen burada ise Aksperos var. Sarı güç. Şöyle göstereyim bunu da. Bunun da fiyatı ise 23 lira 75 kuruş. Gerçekten fiyatlar çok yükselmiş. Hemen burada Sır markasının böyle genel temizlik sıvısı. Şu şekilde. Bu da 5 kiloluk, fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Ve hemen Güleç markasının yine aspirinsi var. Çok amaçlı genel temizleyici 750 milimlik. Fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. Ve burada ise bakın şöyle Protex markasının çöp torbaları var. Şu şekilde büzgülü çöp torbası 16 lira 50 kuruş. 15 adet var içerisinde ve büyük boy olanı var. Şu şekilde. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş. 20 adet var içerisinde. Ve orta boyunda ise 30 adet var. Fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. Ve şöyle bir küçük boyu da var. Hemen göstereyim onu da. Fiyatı ise 8 lira 50 kuruş. 40 adet var içerisinde. Burada ise Güldal markasının pas ve kireç çözücüsünden var. 900 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Burada ise Akspril var. Banyo ve şöyle bunlar 1000 milimlik. Şöyle mutfaklar için şu şekilde göstereyim. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Burada ise Mr. B markasının şöyle lavabo açıcısından var. 3 poşet var içerisinde. 17 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Hemen burada ise bakın şöyle jel lavabo açıcı Hyper aktif olarak geçiyor. 750 milimlik, fiyatı ise 14 lira. Şurada zaten yazıyor. Lavabo açıcılar da onlar da 11 lira 75 kuruş. Şunlar toz olanlar. Hemen burada ise bakın temizlik bezleri var. Parex markasının şöyle dörtlü bezler rengarenk, yeşili, mavisi, pembesi, turuncusu.
Fiyatı ise 13 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın şöyle antibakteriyel böyle bezler var. Dörtlü bir şekilde. Bunların da fiyatları ise 20 lira. Şöyle farklı renkleri de var. Tabii ki krem rengi, bir de şöyle bakın. Şöyle göstereyim sizlere. Pembe rengi de var. Fiyatları ise ne kadarmış? 20 liraydı bunların fiyatları. Bir de şöyle olanlar var. Bakın böyle desenli. Şöyle üçlü böyle desenli. 26 lira 50 kuruş bunlarda. Mr. Green markasının. Hemen burada ise Mr. Bean markasının şöyle krem temizleyicisinden var. Şöyle gösterebilirsem. Bunların da böyle 750 milimlik. Böyle amonyaklısı, limonlusu. Bir de şöyle farklı bir seçeneği daha var. Hemen ona da bakalım. Gül ve gardenya olarak geçiyor. Fiyatları ise hemen bakalım. 12 lira 50 kuruş. 750 milimlik. Ve hemen burada ise Cif var. Bu da 500 milimlik freze ve müge çiçeklisi. 17 lira 50 kuruş. Bir de şöyle amonyaklısından da var tabii ki. Hemen şurada ise bakın limonlusu da var. Şöyle bir gösterebilirsem. Bakın şöyle. Dediğim gibi fiyatları 17 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Mr. Green markasının mikrofiber temizlik bezleri var. 5 adet var içerisinde. Fiyatları ise 35 lira 50 kuruş ve şöyle cam bezlerinden var. Mikrofiber cam bezi ikili bir şekilde. Bunda fiyatı 11 lira 75 kuruş. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın eldivenler var. 50 adet lateks eldivenler, fiyatları 39 lira 50 kuruş. Ve Parex markasının şöyle eldivenleri var. 13 lira fiyatı. Ovma telleri var. Dörtlü bir şekilde 9 lira 75 kuruş. Dörtlü tabii ki. Şöyle sihirli süngerlerden var. Şöyle göstereyim. 3 lira 75 kuruş. Farklı renkleri de var tabii ki. Bakın. Bu şekilde. 3 lira 75 kuruş fiyatları. Hemen burada ise bakın şöyle Akspril var. Şöyle göstereyim sizlere. Cam temizleyici 750 milimlik, fiyatı ise 11 lira 50 kuruş ve hemen şöyle Aks markasının yüzey temizliğinden var. Bu böyle beyaz sabun kokulu. Şu şekilde göstereyim. Bir de şöyle çiçek kokulusu var. Ve tabii ki lavanta kokulusu var. Hemen onları da gösterebilirsem sizlere şöyle bir göstereyim. Bakın. Bu da böyle çiçek kokulu. Bir de lavanta kokulusundan var. 1,5 litrelik, fiyatları ise 10 lira 75 kuruş. Ve hemen burada böyle klasik böyle oluklu bulaşık süngerlerinden var. Böyle bu da 5 adet, fiyatı ise 7 lira 50 kuruş. Böyle bir de temizlik bezleri var. Sarı bezler, fiyatları ise 10 lira 50 kuruş.
Fairy var limonlu 650 milimlik, fiyatı ise hemen söyleyeyim 19 lira 50 kuruş. Cif markasının bakın böyle ne olarak geçiyor? Emzik biberon temizleyicisi olarak geçiyor. Fiyatı ise 9 lira 400 milimlik. Hemen burada ise bakın Desto var. Bulaşık deterjanı 750 milimlik bu da. Fiyatı ise 11 lira 75 kuruş. Böyle aloe vera'lısı da var. Şöyle göstereyim. 11 lira 75 kuruş. Hemen burada ise aktif bloklar var. WC bloklar. Bunlar da 13 lira 50 kuruş. Bref markasının şöyle bu şekilde WC temizleyicisinden var. 15 lira ikili bir şekilde ve hemen burada ise bakın oda spreyleri var. 20 lira. Şu şekilde böyle 20 lira. Bir de şöyle bambulu olanlar var. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruş. Bambu oda kokusu var. Hemen burada ise ikili koku topu var. Şu şekilde göstereyim. 10 lira fiyatları. Böyle farklı seçenekleri de var tabii ki. Hemen burada ise bakın Guen markasının şöyle dev havlusu var. 300 yapraktan oluşuyormuş. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş Guen markasının. Burada ise Blue markasının şöyle iki katlı kağıt havlusu var. 6 rulo var içerisinde. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise ne kadarmış? 31 lira 50 kuruş tabii ki. Fiyatlar gerçekten yükselmiş arkadaşlarım, bilginiz olsun. Böyle en son 26 liraydı. 26 lira 75 kuruşken bakın 31 lira 50 kuruşa yükseldi. Familia markasının altılı öyle rulosu var. Kağıt havlu. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Bunun da fiyatı bakın. Yine Guan markasının parfümlü tuvalet kağıdı var. 12 adet var içerisinde, 3 katlı bir ürün. Fiyatı ise şöyle 52 lira 50 kuruş. Ve şöyle parfümsüz olan var. Evet. Şu parfümlüsü 54 lira 50 kuruşken parfümsüz olan ise o da 52 lira 50 kuruş. Ve hemen Blue markasının bakın şöyle 16'lı tuvalet kağıdı var. Bunun da fiyatı 52 lira 50 kuruş. Ve Familia markasının şu şekilde tuvalet kağıdı var. Bunun da fiyatı ise 26 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim. Evet. Bu da 26 lira 50 kuruş. 8 adet var içerisinde. Hemen şöyle Blue markasının böyle büyük olanı var. Böyle 32 adet var içerisinde. Fiyatı ise 72 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle yumuşatıcılardan var. Böyle farklı farklı sensitif olan var. Çiçekli olan var. Lavantalı var. Bakın şöyle bu da böyle lavantalı.
Bunlar böyle konsantre olmayanlardan 3 litrelik 32 lira 50 kuruş bunlarda. Bilginiz olsun. Böyle dediğim gibi böyle fiyatlarda böyle değişiklik olmuş. Fiyatlar yükselmiş, bilginiz olsun. Bakın böyle Güldal markasının şöyle çamaşır suyu var. Bu çamaşır suyu da 2,5 litrelik, fiyatı ise 16 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Finish markasının bulaşık makine temizliğinden var. Böyle çift fazlı 250 milimlik, fiyatı ise 18 lira ve Bint Activit markasının şöyle 250 milimlik böyle bulaşık makine temizliğinden var. Bu da 8 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın Bint Activit'in bu şekilde bulaşık makine parlatıcısından var. Bu da 450 milimlik bir ürün, 9 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın Bint Activit'in yine şöyle 50 adetli böyle bulaşık makine tableti var. Fiyatı da 43 lira 50 kuruş. Ve Fairy var. Fairy Platinum hepsi bir arada 33'lü tablet. Bunun da fiyatı ise 72 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise Bint Activit'in böyle bulaşık makine tuzu var. Şöyle 1,5 kiloluk, fiyatı ise hemen söyleyeyim 7 lira 50 kuruş. Ve hemen Işıl markasının bu şekilde sıvı sabunu var. Okyanuslusu var. Bir de zaten böyle zeytinyağlısı vardı. Tabii ki kalmamış şu an. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruş. 2,5 kiloluk, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Finish markasının böyle 80'li tabletlerinden var. Hemen göstereyim. 80'li tableti 109 lira bunun fiyatı. 80 adet tablet var. Hemen burada ise bakın 110'lu tablet yine Finish, hepsi bir arada özel seri olarak geçiyor 110'lu. Fiyatı ise 119 lira. Hemen burada ise Persil var, sıvı çamaşır deterjanı. Bakın şu şekilde Persil jel olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 69 lira. Ve hemen burada ise bakın Pril var. Bu da 5 kiloluk böyle bulaşık deterjanı. Fiyatı ise 59 lira. Hemen burada Karayel markasının sprey kolonyası var. Böyle 150 milimlik. Bunun da fiyatı ise 8 lira. Bu şekilde göstereyim bakın. Burada ise bakın farklı farklı Tariş markasının böyle kolonyaları var. Bu böyle zeytin çiçeği kolonyası. Bu da yeşil çay kolonyası oluyor. Fiyatları ise 20 liraymış. 200 milimlik her biri. Hemen burada ise yine Karayel markasının 1 litrelik böyle kolonyaları var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 22 lira. Burada ise bakın 400 milimlik kolonyaları var. 12 lira 50 kuruş. Şurada ise farklı böyle kolonya çeşitleri var. Fiyatları da 12 lira. 150 milimlik. Hemen şuraya da bakalım. Işıl markasının bakın şöyle sabunu var. Saf sabunu. Beyaz sabun. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş ve hemen böyle zeytinyağlı sabunu da var.
27 lira 50 kuruş. Ve Dalan markasının bakın şöyle zeytinyağlı sabunu var. Bunun da fiyatı 29 lira. 900 gramlık bir ürün. Böyle 4 adet var içerisinde. Işıl markasının hemen burada ise bakın şöyle güzellik sabunu var. 5 adet var içerisinde. Bu böyle manolyalı güllüsü de varmış. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise Duru markasının zeytinyağı özlüsü var. Böyle katı duş sabunu olarak geçiyor. Bir de böyle çiçek tazeliği olan var. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise bir de okyanuslusu var, mavi olan. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 35 lira 50 kuruş. Dove markasının bakın şöyle katı güzellik sabunu var. Bu böyle 100 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 11 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise bakın şöyle Duşi markasının duş jellerinden var. Orkide olanı. Farklı farklı böyle kiraz çiçeği. Bu da böyle beyaz çiçekler. Şuna da bakalım hemen. Bu da böyle okyanus. Bu da böyle orkide. Şöyle farklı farklı. 10 lira 50 kuruş. 500 milimlik ürünler, bilginiz olsun. Arkadaşlarım sizler için BİM'de olan bütün temizlik ürünlerini gösterdim. Tabii ki güncel fiyatlarıyla ve bir de tabii ki fiyatları artmış, zamlar gelmiş. Bilginiz olsun. Dediğim gibi hepsini sizler için gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.